Selam, size bir anımı anlatacağım ve makyaj aleti. İlk önce tacımızı takalım. Taktım, şimdi makyaj malzemelerimize kullanacağımız şeyleri alalım. Şimdi şunu kullan, bunu kullanacağım. Bir tane rujum var, bunu kullanacağım. Bir ruj kullanacağım. Fondöten kullanacağım. Ve kirpik kıstırıcı hızlıca yediriyorum. Ben arkadaşlar arkadaşımla bir arkaya gittik, tamam mı? Arkada da böyle oyunlar falan oynuyorduk. Çocuk ya, bir tane çocuk girdi oraya. Ve bilmiyoruz ismini. Bu çocuk sonra duvara anaokulu kafasına böyle böyle çat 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 diye vuruyor. Niye vuruyor bize merak ettik, sorduk. Çocuk ar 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 diye böyle konuşuyor. Bir şey anlamadık biz. Sonra bu çocuk bize saldırmaya başladı. Koşarak bizi takip ediyor. Biz sağa gidiyoruz. O da bizimle birlikte sağa gidiyor. Biz çok korktuk ve yani ne yapacağımızı bilmedik. Direkt öğretmene danıştık. İki kızız, o tek kişi yani. Çocuk bizi bayağı bir kovalamaya başladı. Biz kaçsak bile koşuyor yani. Geliyor peşimize. Tam kaybolduk derken çocuk peşimize. Part